Evet, şimdi hayvanlarımız adada mahsur kalmış. Biz de Barbie'nin arabasından ve e, neydi bunun ismi Alptu?
Uzaktan kumandalı bak.
Uzaktan kumandalı arabayla hayvanat bahçesine götüreceğiz. Şimdi Alptu Hayvanat Bahçesi Müdürü, İklim de benim yardımcım.
Küçük dinozorlara bununla bineceğiz.
Evet, küçük dinozorlar ona bindirelim. Bakalım şu küçük dinozordan bir tane de buraya koyalım.
Ben büyüklerden başlıyorum.
Büyükleri buna koymalıyız. Ondan sonra küçük dinozordan buraya koyduk. Bu küçük dinozordan da koyalım.
Evet.
Hı hı.
Şundan da koyalım.
Bakalım. Evet, kurbağayı da öne koyalım.
Şundan da koyalım. Bak tırmalıyor.
O tırmalıyor mu?
Aa Barbie'yi tırmaladı.
Hayır hayır.
Hayır, tırmalamaz. <laughs> Tamam tamam, tırmalamamış.
Tırmalamış mı?
Yok yok, yanlışlıkla. Evet. Altuğ Bey, Müdür Bey, ilk postamız geliyor.
Oo, bunu da götürelim mi? Bunu da götürelim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Aha, çok güzel.
Oo.
Oo.
Hadi diz bakalım.
İklim Hanım, siz de bunu götürün ya da ben iteyim gitsin. Siz de hemen gidip Altuğ Bey'e yardım edin. Dizmeye Altuğ'a yardım et hadi. Tamam tamam onu ben koyacağım size.
Sırayla anneciğim sırayla.
Sırayla bir postayla değil. Hadi.
Yardım edebilir miyim müdürüm?
Oy.
Hayır.
Getir lütfen getir.
Ay!
Hadi bakalım yardım et.
Kuyruğundan bir şey yakaladım balık gibi bir şey. O dinozor.
Oo.
Dinozor.
Hı.
Dinozorlar bir tarafta olsun, değil mi?
O hayvanlar burada.
Tamam.
Hadi biraz acele etmelisiniz.
Ama hayvanat bahçesinde değil o.
Diğer hayvanlar yardım bekliyor.
Olsun anneciğim bir şey olmaz.
Tamam.
Diğer hayvanlar yardım bekliyor.
Peki.
Hadi.
O. O.
Hepsini dizdin mi Artu?
O. O.
Ah, uzaktan kumandalı araba gidiyor.
Ver onu. Sen bana ver bak götüreyim.
Evet.
Aa, benimki de el, el.
Hadi diz bakalım.
Gidiyorum. Zaten biraz almışım be.
Zebrayı başka bir tarafa koy bence.
Yok oldu. Ha tamam.
Tamam. Hı, burası hayvanat bahçemiz.
Hadi hayvan getirmesi. Bak bu da geliyor sana.
Yerleştirdin mi?
Evet.
Hadi hayvan getirme. Geldi.
Altuğ Bey geliyor.
Geldi. Aa baba.
Tamam. Aa kaplumbağa düştü.
Yakala.
Aa, kaplumbağa düştü.
Burada kaplumbağa düştü.
Ne yapacağız?
Aa!
Acil yardım, acil yardım.
Barbie hemen koş kaplumbağayı arabaya bindir. İklime yetiştir. Çabuk Abdü'ye yetiştir hadi.
Acil yardım, acil yardım.
Hadi. Bindir çabuk.
Ay.
Teşekkürler Barbie. Teşekkürler İklim.
Aa. Bunu nereye koyak ya havuza? Havuza falan koyalım. Nereye?
Onu nereye koyacağız? Köpek balığı olduğu için havuza.
Geldi. Kaplumbağa havuzu.
Evet. Kaplumbağa kaplanı koyalım.
Dinozor mu gelmiş yine?
Hey, çok komik yapar evet oraya hayvan. Evet.
Hadi arabayı boşalt.
Bu kaplanı da koyalım.
Daha var mı?
Var.
Bunu da buraya koyalım.
Arkadaş
Minicik dinozorlar.
Onları bana küçükken babam almıştı.
Bir de pengueni de koyalım.
Evet.
Tamam şimdi götürürüz.
Ne kadar tatlıydım.
Şunu da koyalım kızım.
Hala tatlısın.
Ejderhayı. Tamam götürürüz. Bir posta daha hayvan geldi.
Oo!
Hadi yardım et Alp'e çabuk.
Hadi.
Hadi diğer hayvanları da daha taşımamız lazım.
Ne kadar çok işimiz varmış ya. Bence şu kurbağayı dinozorların arasından buraya alalım. Dinozor.
Aa.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Abi. Acil yardım.
Oo. Galiba aracımız oraya takıldı.
Acil yardım.
Hadi uzaktan kumandalı araba.
Ay. Hadi git. Git Barbie git git. Git gitme.
Aa, kaza yaptı. Tamam.
Hadi gel geldi.
Hadi Barbie geri geldi. İklim.
İklim bize birazcık kızdı.
Gitme. Hadi Barbie geldi.
Hadi Alp'tu gel.
Ya ben oynama. Böyle yaparken de oynama.
Tamam anneciğim hadi gel sen diz.
Hadi Alp'tu geliyor.
Gelsin. Hadi uçan.
İklim yardım etmelisin.
Geliyorum.
Çabuk.
Barbie'nin arabası seni bekliyor.
Çabuk yardım etmelisin. Barbie'nin aracına ihtiyacımız var.
Ab.
Ne var? Aa, Barbie getirmiş İklim.
Evet.
Ama hadi hayvanları yerleştirmeliyiz.
Hadi.
Aa, hayvanat bahçesini güzelleştirdi İklim.
Hadi.
Süs kattı.
Evet. Babacığım a- koy oraya gelecek o.
Çok çok hayvan.
Babacığım biraz itmen lazım.
Hı.
Sen.
Bu uzaktan kumandalı arabayla
Hayvan bakalım.
Anca onu koy.
hayvanları taşımak çok eğlenceli.
Hadi.
Evet.
Bebeğim. Hadi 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 hadi.
Heh, iki tane Barbie yardıma geldi hayvanlar için. Hadi koy iklim.
Hadi şu gergedanı
Hadi koyalım. Ben koy.
İkoş gergedanı koymalısın.
Ben koydum da.
Hadi koy anneciğim geç koy.
Hayır ona değil ona değil. Sen kendi Barbie'ne koymalısın.
Geliyor. Hayır o kötü.
Hayır kötü değil anneciğim. Hayvanların kötüsü olur mu? Hı.
Hayır. Hayır beni bekleyin. Aman kaçtık gittik. Dinozorlara baktık geldik.
Evet Artu geliyor. Artu geliyor dinozorlar.
Dur.
Geldi Artu.
Uyuyor da.
İklim Barbie'nin arabasını getirmelisin.
Getireceğim çabuk getireceğim.
Istakoz da kertenkele kaldı.
E, elimde benim elimde kaldı. Ay gel gel Büyük.
Aa hadi İklim.
T. Elimde indireyim ben. Aha daş. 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 Daş.
Hadi uzaktan kumandalı araba gidiyor.
Evet ıstakoz geliyor.
Barbie'nin daha uzun sürüyor. Baba gelmesin. Bir, iki, üç, gelmesin.
Geliyor.
Tamam gelmesin. Hadi sen ayarla o zaman. Düzenle birazdan gelsin.
Baba ben gel deyince gelsin tamam mı? Aa bak. Bak bak. Gel.
<laughs> Istakoz nasıl geldi öyle? Onu da suya koy.
Ay
Havuza.
Orada Ben de kerten ben de bunu aldım.
Tamam.
Kertenkele
Bitti mi?
Evet tüm hayvanlarımızı taşıdık.
Teşekkür ederiz Barbie.
Hadi bakalım.
Hayvan hayvanlar hayvanat bahçesinde güvende.
Aa gel.
Hoşça kalın arkadaşlar.